Evet çocuklar, bu videomuzda da şimdi geçen videomuzda yönlü açı kavramını ve birim çemberi öğrenmiştik. Şimdi bu açıların ölçü birimlerini öğreneceğiz. üç numaralı başlığımız açı ölçü birimleri. Temelde açı ölçü birimlerinde üç tane ölçümüz var. Birincisi derece, ikincisi radyan, üçüncüsü ise artık müfredatta yok, grad. Fakat müfredata tekrardan eklenirse bu grad, ben onun da ayrıyetten bir videosunu çekip ek olarak bu videoya ekleyeceğim. Şimdi ilk önce dereceden başlayalım. Bu derecenin tanımını yapalım. Şimdi bildiğiniz üzere bir tam çember e, kaç derece sayılıyordu? üç yüz altmış derece sayıyor, sayılıyordu. O yüzden derecemizin tanımı da şu. Bir çemberin, tam çemberin tabii ki, bir tam çemberin üç yüz altmışta birini gören merkez açıdır. Şimdi ne demek bu? Bunu da bir görsel ile görelim. Bir tam çemberimiz olduğunu düşünün. Bu bizim tam çemberimiz olsun. Eğer sen bunu üç yüz altmış tane eşit parçaya bölmeyi başarabilirsen, ben tabii büyük çiziyorum. Bu kadar büyük çizersek üç yüz altmışa bölünmez belki ama sadece anlatmak için. İşte bu parçalardan sadece bir tanesini gören bir merkez açı, yani açının köşe noktası merkezde olacak şekilde bir açı yaratırsam, bu arada kalan bölgeye biz bir derece diyeceğiz ve bunu bir derece diye göstereceğiz üstüne sıfır atarak. Şimdi bu noktada hemen dereceyi, bu üç yüz altmışta bir ama bazen bunun bile büyük olduğu dönemler olabiliyor. Bunun daha altları, daha küçüklerini kullanmak istediğimiz şöyle yapıyoruz. Bir derece eşittir altmış dakikadır. Üstüne çizgi attığım dakika demek. Bir dakika ise altmış saniyedir. Bu da saniye. Bu noktada hemen bir çıkarım yapabiliriz. Demek ki bir derece üç bin altı yüz saniye olacaktır. Peki bunlar arasında nasıl ilerliyorum? Şu şekilde ilerliyorum. Şimdi bizim kavramlarımız neler var? Derece var. Dakika var. Bir de bunun alt birimi olan saniye var, değil mi? İşte büyükten küçüğe giderken, dereceden saniyeye giderken her bir basamak için altmış ile çarpacağım. Küçükten büyüğe giderken ise her bir basamak için gideceğim, altmışa böleceğim. Ne demek istiyoruz? Bunun örneklerini yapalım şimdi. beş numaralı örneğimiz şu. Ölçüsü yüz otuz derece olan açının dakika cinsinden değeri. Bak, derece benden dakikasını istiyor. Yani aşağı doğru ineceğim. O zaman altmış ile çarpacağım. Gidiyorum yüz otuzu altmış ile çarpıyorum. yüz otuz çarpı altmış, iki tane sıfırı sona bıraktım. altı kere üç on sekiz, elde var bir. altı kere bir altı, bir daha yedi bin sekiz yüz. O zaman yüz otuz derece neymiş? yedi bin sekiz yüz dakikaymış. altı numaralı örneğimizde tam tersine yedi bin üç yüz yirmi dakika olan açının derece cinsinden değeri. Bak dakikaymış, dereceyi soruyor. Aşağıdan yukarıya gidiyorum. O zaman ne yapacağım? altmışa böleceğim. Hemen gidiyorum yedi bin üç yüz yirmiyi altmış ile bölüyorum. Uyarıdır, dikkat. Sakın ola bu sıfırları sadeleştirmeyin. Sadeleştirmiyoruz burada çünkü tam bir değer arıyorum. Öncelikle yetmiş üçün içinde bir kere var altmış. Çıkardım on üç. iki yukarıdan indi. yüz otuz ikinin içinde iki kere var yüz yirmi. Çıkarttım on iki, sıfır indi. yüz yirminin içinde altmış, iki defa var. Bulduğum cevap işte benim artık derecem. Yani yedi bin üç yüz yirmi dakika neymiş? yüz yirmi iki dereceymiş. İlk kere altmış, yüz yirmi, kalanımız yine sıfır olacağı için. Burada başka bir şey kalsaydı o da fazlalık olan dakikamızdı. Örneklerde zaten göstereceğim. Ve bu açılarda, açı ölçü birimlerinde derece, dakika, saniye üzerinde bütün işlemleri yapabiliyorum. Nasıl işlemler yapabiliyorum? Örneğin toplama yapabiliyorum. Örneğin çıkarma yapabiliyorum. Daha sonra örneklerini göreceğiz. Çarpma yapabileceğim, bölme yapabileceğim. Şimdi başlayalım toplamaya. Toplamayı nasıl sayılarda, doğal sayılarda, tam sayılarda alt alta yazıp aynı basamakları birbiriyle topluyorsam burada da onu yapacağım. Saniyeleri saniyelerle, dakikaları dakikalarla, dereceleri derecelerle toplayacağım. Toplayalım şimdi. yirmi iki, elli beş daha yetmiş yedi saniye. Çünkü saniyeleri topladım. kırk beş, on yedi daha altmış iki dakika. otuz üç, yirmi bir daha elli dört derece. Fakat bu işlem her ne kadar bitmiş olsa da test usulü sınavlarda ya da soru bankasını çözerken cevabı bu şekilde bulamazsınız. Cevap şıklarında bu yoktur. Hatta belki yazılılarınızda dahi öğretmeniniz buna tam puan vermeyebilir. Bunun temel sebebi şudur. Geçen demin bir önceki sayfamızda yazdığımız her altmış tane dakika bir derece olduğuna göre, her altmış tane saniye bir dakika olduğuna göre bizim bulduğumuz cevaplarda eğer altmıştan büyük öğeler varsa onun içindeki altmış saniyeyi, bak yetmiş yedi saniye altmıştan büyük ya, içinden altmış saniyeyi alacağım, burayı on yedi saniye bırakacağım. O altmış saniye bir dakika yapıyor ya, o bir dakikayı bir önüne ekleyeceğim. altmış üç dakika olacak.
Çok basit. Yani altmıştan büyükse altmışı çıkarıp bir önceye ekliyorum. Bunu da cevaplarda bulamayacağım. Niye bulamayacağım? Bu sefer de altmış üç dakika. Çünkü her altmış dakika bir derece demektir. O zaman bunda da aynı işlemi yapıyorum. O saniyeme hiç dokunmadım. on yedi saniye. Buradan altmış tane dakikayı aldım. üç dakika bıraktım. O altmış dakikayı bir derece olduğu için götürüp derece kısmına ekledim. İşte elli beş derece üç dakika on yedi saniye bizim sorumuzun cevabı olur. sekiz numaralı örnekte ise bir çıkarma var. Şimdi çıkarmayı nasıl yapacağız? Çıkarmayı şöyle yapıyorum. Normal alt alta yazıp çıkarıyorum. Fakat doğal sayılardan bir örnek. Örneğin kırk dokuzdan, kırk dokuz demeyelim, kırk ikiden diyelim yirmi dokuzu mu çıkaracağım? Şimdi bu çıkarmayı yaparken ne yapıyorsun? ikiden dokuz çıkmayacağı için öne gidip buraya ne alıyoruz? Onluk alıyoruz. Yani bunu üç bırakıyorum, burayı on iki yapıyorum. Niye bu onluk sistem? Bu ise altmışlık sistem. Bak aynısı. yirmiden kırk çıkar mı? Çıkmaz. O zaman gideceğim önden. Bu sefer onluk almayacağım. Niye? Ön taraf dakika ya. Her bir dakika altmış tane saniye demek ya. O zaman ben bunun yerine şunu yazıyorum. Şöyle yapalım. otuz derece. İyi izle şimdi. elli bir dakikadan bir tane dakikayı aldım. Burayı elli dakika bıraktım. O bir tane dakika altmış saniyedir ya. Gittim yirminin üstüne ekledim. seksen saniye oldu. İkincisi aynen yazıyorum. on beş derece on altı dakika kırk saniye. Artık bütün üsttekiler birim olarak alttakilerden daha büyük olduğu için ben bu çıkarma işlemini yapabilirim. seksenden kırk çıktı kırk saniye. elliden on altı çıktı otuz dört dakika. otuzdan on beş çıktı on beş derece bizim cevabımız olacaktır. Bu noktada bir sonraki örnekte kullanacağım ama size hazır bir bilgi olarak vereyim istedim. yüz seksen derece yerine sen arzu edersen şunu yazabilirsin. yüz yetmiş dokuz derece. Bak bir tane dereceyi altmış dakika olarak aldım ama onu da elli dokuz dakika yazıyorum. O bir tane dakikayı da altmış saniye yapacağım. Bunu bu şekilde hazır olarak kullanabilirsin. Özellikle çıkarma işlemlerindeki bu örnekte yapacağım. yüz seksenler yerine bunu yazabilirim. doksan yerine ne yazabilirim? seksen dokuz derece. Bir tane dereceyi aldım. altmış dakika yazacağım ya altmış yazmıyorum. elli dokuz dakika yazıyorum. O bir tane dakikayı da altmış saniye olarak en sona atıyorum. Bak şimdi dokuz numaralı örneğimiz şunu söylüyor. Bir A B C üçgeninde A ve B açılarını vermiş. C açısını soruyor. Şimdi herhangi bir üçgen düşünün. A B C üçgeni.
Örneğin burası elli olsun, burası altmış olsun. C'yi nasıl buluyoruz? A ile B'yi topluyoruz. elli altmış daha yüz on. Sonra yüz seksenden yüz onu çıkarıyorum. Ve C açısını buluyorum değil mi? Yani iki açıyı toplayıp yüz seksenden çıkarırsam C'yi bulurum. Gel o zaman biz A ve B açılarını bir toplayalım öncelikle. yirmi beş derece on dört dakika ve elli saniye ile altmış üç derece kırk yedi dakika kırk saniyeyi toplayalım. elli kırk daha doksan, on dört kırk yedi daha altmış bir, yirmi beş altmış üç daha seksen sekiz derece. Fakat ne demiştik? Bu kullanılamaz. Niye kullanılamaz? altmıştan büyükler var. Hemen şunun yerine altmış çıkardım, otuz yazdım. O çıkardığım altmış bir dakikaya o bir dakikayı buraya ekledim. Burası ne oldu? altmış iki oldu değil mi? Ondan da altmış çıkardım, iki bıraktım. O çıkardığım altmış için bir tane derece ekledim. seksen dokuz derece. Şimdi artık bu nedir? A açısıyla M A ile B açısının ölçüleri toplamıdır. M B'nin toplamıdır. Benden C'yi istiyor. Demek ki ne yapmam gerekiyor? Tıpkı buradaki gibi bu toplamı yüz seksenden çıkaracağım. Gideceğim yüz seksenden, iyi izle. Direkt yüz seksenden çıkarmıyorum. O yüz seksen yerine çıkarma yapmak için şunu yazıyorum ben. yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniyeden bunu çıkarıyorum. seksen dokuz derece iki dakika otuz saniyeyi. E, hocam niye bundan çıkarmadık? Çünkü bunu buraya yüz seksen olarak yazsaydım buralar sıfır olacaktı, çıkamayacaktı. Çıkartmada üstler altlardan devamlı büyük olmak zorunda. O yüzden yüz seksende bunu kullanıyoruz. Hadi çıkaralım. altmıştan otuz çıktı. otuz saniye. elli dokuzdan iki çıktı. elli yedi dakika. yüz yetmiş dokuzdan seksen dokuz çıktı. doksan derece. İşte bu bizim artık C açımızın ölçüsü olacaktır. on numaralı örneğimize gelince bak ölçüsü kırk üç derece on altı dakika on saniye olan açının bütünleri ile tümlerinin toplamı. Ha, bu noktada duralım. Bütünleri ne demekti? yüz seksene tamamlayan demekti. Tümleri ne demekti? Tümleri de doksana tamamlayan demekti. Şimdi bu örneği yapmamın nedeni deminki gibi bir açının mesela yüz derecenin bütünlerini bulmak istersen yüz seksene tamamlayan, yani yüz seksenden yüzü çıkarman gerekecek. Çıkarma yapacağız ya. Gidiyorum bütünlerini bulmak için yüz seksenden, ki yüz seksen yerine az evvel de öğrendik. Ne yazıyordum? yüz seksen yerine yüz yetmiş dokuz, elli dokuz, altmış yazıyorduk. yüz seksen yerine gittim yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye yazdım. Buradan bizim açımız olan kırk üç derece on altı dakika on saniyeyi çıkaralım. elli, kırk üç ve yüz otuz altı. İşte bu bizim bütünlerimizdir. Bütünleri bulduk. Tümlerini nasıl bulacağım? Bu sefer doksandan çıkaracağım. E doksan yerine ne yazıyordum? Demin yine söylemiştik. seksen dokuz, elli dokuz, altmış. Gidiyorum doksan yerine seksen dokuz derece, elli dokuz dakika, altmış saniye yazıyorum ve buradan benim açımı çıkarıyorum. kırk üç derece, on altı dakika, on saniye. Hadi çıkaralım. altmıştan on çıktı. elli saniye. elli dokuzdan on altı çıktı. kırk üç dakika. seksen dokuzdan kırk üç çıktı. kırk altı derece. İşte bu da bizim neyimiz? Tümlerimiz, yani doksana tamamlarımız. Şimdi bize bunların toplamını soruyor. Şu ikisini toplayacağım. Bütünler artı tümlerin toplamı toplayalım. Şu ikisini topluyorum. İyi bak. Önce saniyeler elli, elli daha yüz saniye. Dakikalar kırk üç, kırk üç daha seksen altı dakika. yüz otuz altı, kırk altı daha yüz seksen iki derece. O zaman yüz saniye. İçinden altmışı çıkardım, kırk kaldı mı? O altmış saniye bir dakika olduğu için buraya ekledim. seksen yedi. Oradan da bir altmış çıkardım, yirmi yedi kaldı. Onu da bir olarak yana ekledim. yüz seksen üç derece, yirmi yedi dakika. Şu tek çizgi olacak. kırk saniye bizim sorumuzun cevabı olacaktır. İşte bu açı ölçü birimlerinin ilki olan dereceyle yapabileceğimiz temel işlemler. Bunu daha da zenginleştireceğiz. Konunun bütünü bittikten sonra bölüm bölüm, birinci bölümümüz bittikten sonra genel bir tekrar e, sorusu çözüp sizinle paylaşacağım. İkincisi ise radyan. Bunun da hemen bir tanımını yapalım. Radyan da şu: bir çemberde, tam çember yine, bir çemberde R kadar, R nedir? Yarıçaptır. Yarıçap kadar yayı gören merkez açıdır. Bu birazcık tanımdan karışık gözükür ama ne demek istediğimi hemen göstereyim. Şimdi bir çember düşünüyorum. Bu çemberin yarıçapı R kadar olsun. İşte şu. Elime bir ip aldım R kadar. Hemen kestim uçlarından. Yani elimde R kadar bir ip var ya. Bu R kadar ipi çemberin üzerine doluyorum. Yani şu boy neyse o kadarlık ipi çemberin üzerine doladım. Mesela şu kadar çıktı. İşte bu R kadar uzunluk olarak. İşte bu yayı gören merkez açıya, yani şu açıya biz bir radyan diyoruz. Bir radyan diyoruz. Ha, o zaman hemen aklıma şu geliyor. Bir çemberde kaç tane yay vardır? Çemberin çevresi iki pi r olduğuna göre iki pi tane radyan vardır ya. Demek ki bir tam çember, tam çember, bak şuraya not edeyim. Kullanacağız hep bunları çünkü. Tam çember iki pi radyandır. Büyük R ile gösterebilirim. Dereceyi üstüne sıfır atarak gösteriyordum ya. Radyanı da büyük R ile gösteriyor. Peki bu radyan ve derece arasındaki temel ilişki nedir? İşte temel ilişkimiz şu. Dereceden radyana ya da radyandan dereceye çevirmek istediğimi şöyle yapıyorum. Derece ölçüsünü gider yüz seksene bölersem radyanı gidip pi'ye böldüğüm ile aynı sonuca ulaşırım. Yani herhangi bir dereceden radyana geçmek için bunu kullanacağım. Örneklendirelim. on bir numaralı örneğimiz. Bak yüz yirmi derece kaç radyandır? Bana dereceyi vermiş, radyanı soruyor. Hemen bu formülü yazıyorum. Yani diyorum ki dereceyi gider yüz seksene bölersem sonuç olarak radyanın pi'ye bölümünü bulurum. O zaman derece yerine hemen yüz yirmiyi koyuyorum. yüz yirmi bölü yüz seksen eşittir radyan karşılığı bölü pi. altmışa böldüm iki, altmışa böldüm üç. İçler dışlar yaptım. iki kere pi, iki pi eşittir. üç kere r, üç r. Bana radyanını soruyor ya, yani r'yi bul diyor. üçü bölü olarak attım. Aradığım radyan karşılığı ne oldu? iki pi bölü üç oldu. Bak bir kez daha yapalım. iki pi bölü beş radyan kaç derecedir? Derece bölü yüz seksen neye eşitmiş? iki pi bölü beş radyanım. Çünkü bölü pi. Hemen bir içler dışlar yapalım. Derece ile pi'yi çarparsam derece çarpı pi eşittir. yüz seksen ile iki pi bölü beşi çarpacağım. Bir defa iki taraftan pi'leri sadeleştirelim. O zaman aradığım derece ne çıktı? yüz seksen kere iki, üç yüz altmış bölü beş, yetmiş iki derece olacaktır. Fakat her seferinde bu formülde yerine koymak bir miktar uzun. O yüzden kısa yol olarak şunu yapacağım. Şimdi bizim karşımıza iki tane soru çıkıyor. Ya radyandan dereceye ya da dereceden radyana. Bu çok kolay. Radyandan dereceye çevireceğinde şunu yapacaksın. Pi yerine yüz seksen yazacaksın. Bu kadar basit. Çünkü tam çember iki pi'ydi ya, tam çember üç yüz altmıştı. Yarısı bir pi yüz seksen olacaktır. Kısa yolumuz bu. Bak hemen kullanayım. Pi bölü on ikinin derece karşılığını bulacağım. Hiçbir formülle uğraşmıyorum. Gidiyorum pi yerine yüz seksen yazıyorum. yüz seksen bölü on iki sadeleştirdim on beş. İşte on beş derece sorumun cevabıdır. Bak bir tane daha pi bölü dört mü? Gidiyorum pi yerine yüz seksen yazıyorum. yüz seksen bölü dört kırk beş derece. Bak on üç pi bölü on altı mı? on üç işte pi yerine yüz seksen yazdım. on üç çarpı yüz seksen bölü altı. Sadeleştirdim otuz. on üç kere otuz üç yüz doksan sorumuzun cevabıdır. Fakat dereceden radyana çevirirken bu kadar basit bir şey yok. Onun yerine bir miktar tavsiyem var. Tavsiyem nedir? Şudur. Şunları ezberle.
Her pi bölü iki doksan demektir. Aslında mantık pi'nin yüz seksen olduğunu bil yeter. Pi bölü üç altmış demektir. Mesela pi bölü dört kırk beş demektir. Mesela pi bölü beş otuz altı demektir. Bunları bilirsen çok rahat yaparsın. Neden rahat yaparsın? Mesela pi yüz seksen ya çok kullanırız. Pi'yi dokuza böl yirmi çıkar. Ne işine yarar? Şu işine yarar. Bak şimdi yüz. Aslında beş tane yirmi ya. beş tane yirmimiz pi bölü dokuzdur. İster bunları ezberle ki çok soru çözen birisi bunu artık oturtmuş olacaktır. Matematiksel bir ezberleme olacaktır. Hani şiir ezberler gibi değil. Ama kullana kullana olacak. Bak iki yüz yirmi beş. Ben biliyorum iki yüz yirmi beş kırk beşin beş ile çarpımı. O zaman beş tane pi bölü dört diyebilirim. Bu kısa yolu. Kullanmak zorunda değilsin. Onun yerine ya hocam ben bir sürü kısa yol öğreneceğime sadece şu formülü öğrenip çok basit dereceyi yüz seksene böl, radyan pi olsun. E, bu formülü öğrendikten sonra ne olacaktır? İşin bitecektir. Bu tamamen senin seçimindir.